Salat ve selam onun ve ehli beytinin üzerine olsun. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed.
Peygamberimizi çok seviyorum çünkü rehberim, kılavuzum, biricik önderim o benim.
Peygamberimizi çok seviyorum çünkü o insanlar arasında en güzel, en sabırlı, en yumuşak huylu, en cömert, en iffetli, en merhametli, en şefkatli ve en affediciydi.
Peygamberimi çok seviyorum. Çünkü nefislerimizin terbiye edicisi, kalplerimizin sevgilisi, ruhlarımızın sultanıdır.
Peygamberimi çok seviyorum çünkü onsuz kalp virane, onsuz akıl divanedir.
Peygamberimi çok seviyorum. Çünkü o iyi bir öğretmen, iyi bir arkadaş, iyi bir eş, iyi bir babaydı.
Peygamberimi çok seviyorum çünkü onun ahlakı Kur'an idi.
Peygamberimi çok seviyorum. Çünkü o yetimleri sahipsizlikten, fakirleri horlanmaktan, zayıfları ezilmekten kurtardı.
Peygamberimi çok seviyorum çünkü şükür, tevazu, mürüvvet, vakar ve adalet gibi güzel hasletlerde en ileri derecedeydi. Peygamberimizi çok seviyorum çünkü alemlerin sahibinin Habibidir. Allah Celle Celaluhu onu sevmiş. Ben nasıl sevmem?
Salat ve selam onun ve ehl-i beytinin üzerine olsun. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed.
Peygamberimi çok seviyorum. Çünkü o kız çocuklarını diri diri toprağa gömülmekten kurtardı.
Peygamberimi çok seviyorum çünkü levla leke levlak ve ma halaktül eflak sırrınca kainatın yaratılış sebebidir.
Peygamberimi çok seviyorum çünkü ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin. Alemlere rahmet olarak gönderilmiştir.
Peygamberimizi çok seviyorum çünkü iki cihanda mutluluk vesilesidir.
Peygamberimi çok seviyorum çünkü Rabbimiz onun hakkında ve inneke lâ hulûkün azim ve hiç şüphesiz ki sen pek büyük bir ahlak üzeresin buyurmuştur.
O insanları karanlıktan aydınlığa çıkardı.
Peygamberimizi çok seviyorum. Çünkü onu bütün varlıklar çok seviyordu. Neler sevmedi, kimler sevmedi ki? Her şey, her varlık onu sevdi.
Bulutlar sevdi onu, güneşten koruyarak.
Ağaçlar sevdi onu, toprağı yarıp yerinden çıkararak.
Kurtlar sevdi onu, çobanlara rehber olarak.
Güvercinler sevdi onu, önünde yuva yaparak.
Örümcekler sevdi onu, uğrunda ağ örerek.
Develer sevdi onu, önünde diz çökerek.
Geyikler sevdi onu, verdiği sözde durarak.
Dağlar da sevdi onu heyecanına titreyip sallanarak.
Toprak sevdi onu, ayağını vurunca bağrından su fışkırtarak.
Kırlar sevdi onu, kupkuruyken sularla çağlayarak.
Aylar sevdi onu bir işaretiyle ikiye ayrılarak.
Güneş sevdi onu, batmasını geciktirerek.
Melekler sevdi onu, savaşlarda yardım ederek.
Bebekler sevdi onu, birdenbire dile gelerek.
İnsanlar sevdi onu, can atarak, canlarını vererek.
Ama onu asıl Rabbi sevmiştir. Ona Habibim diyerek onu en çok sevdiğini belirtmiştir.
Peygamber Efendimiz'i çok seviyorum. Çünkü o kişi sevdiğiyle beraberdir diyordu. O halde onunla beraber olmak için onu sevmek gerekir.
Peygamberimizi sevmek güzel ahlaktır.
Peygamberimizi sevmek imandır, ibadettir.
Peygamberimizi sevmek cennettir, kurtuluştur. Peygamberimizi sevmek huzurdur, mutluluktur.
Salat ve selam onun ve ehli beytinin üzerine olsun. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed.